Filli Boya. Ben doğru biliyorum. Öncelikle bizi kırmayıp toplantımıza teşrif ettiğiniz için hepinize çok ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Zaten herkesi burada hemen hemen tanıyorum. Arkadaşlar gelip alışveriş yapabilecek Arnavutköy'de ve İstanbul'da belki de parmakla gösterilecek bir firma yapmak istiyoruz. Bizim hayalimiz bu. Tabii bu hayali gerçekleştirirken de hizmet etmek lazım. Bunun için de gerçekten bizimle bu hayalimizi gerçekleştirecek profesyonel arkadaşlara ihtiyaçlarımız var. İnşallah yavaş yavaş kadro olarak da ona hizmet e, kadromuzu da oturtuyoruz. Toptana da arkadaşlarımız çıkıyor şimdi İstanbul genelinde. Yavaş yavaş biz bu hazırlıklarımızı yapıyoruz. Size hizmet etmenin inşallah karşılığını da alırız. Hayallerimiz de gerçekleşmiş olur. Ben e, uzatmayacağım çünkü seminerimiz var. Tekrar hoş geldiniz diyorum. İyi akşamlar diliyorum.
H-MAK Yapı Malzemeleri olarak e, bu sektörde yaklaşık beş aydır hizmet vermeye başladık. Filli Boya'da bugün e, burada ustalarımızı bir araya getirdik. Böyle bir seminer verdirdik. Ustalarımız daha bilinçli, daha kaliteli insanlarımıza hizmet etsin diye, Arnavutköy halkına hizmet etsin diye böyle bir e, oluşuma ev sahipliği yaptık. Öncelikle bundan dolayı çok mutluyuz ve sevinçliyiz. Böyle bir şeye imza attığımız için kendimizle gurur duyuyoruz. Daha sonra bunun devamı gelecek elbette ki. E, bundan sonraki süreçte e, fayans ustalarımızla, bizim sattığımız yapı malzemeleriyle alakalı birçok şeyde ustalarımıza bu tür seminerleri verdirip, ustalarımızı bilinçlendirip ve daha kaliteli hizmetle Arnavutköy'deki insanlarımıza, halkımıza daha güzel hizmetler etmeyi nasip etsin Allah bize. E, bu yolda da zaten çalışmalarımız hızla devam ediyor. H-MAK Group e, yaklaşık iki sene önce e, Haluk Bey abim e, kendisi ve ben Mehmet Ali Kuş tarafından kurulan, zaten açılımında da ismimizin e, şeyi var. E, Haluk ve Mehmet Ali Kuş ortaklığı olarak kurulmuş e, güzel bir şirket oldu. E, yaklaşık iki yıl önce inşaat işinde e, başladık. Şu anda aynı zamanda inşaat yapıyoruz. E, ciddi derecede bu bölgede altı yedi proje devam ediyor. E, site yaptığımız, e, yaptığımız site olarak projelerimiz var. E, burada insanları aynı zamanda ev sahibi yapıyoruz. Hem üretiyoruz, hem inşaat üretiyoruz yaptı, aldığımız malzemelerle. Aynı zamanda bu meslekteki arkadaşlarımıza, müteahhit dostlarımıza, Arnavutköy'de hizmet veren, Arnavutköy'de inşaat yapan bu tür yakın dostlarımıza, arkadaşlarımıza, çevremize de aynı zamanda bayilikleri olan bir yapı malzeme şirketimizin olduğu yerde onlara inşaat malzemesi temin ediyoruz. Kaba, ince dediğimiz olarak adlandırdığımız işte çimentosudur, kumudur, alçısıdır, alçıpanıdır, boyasıdır, e, stropiyeridir, iç dizaynıdır, dışarıda kullandığımız montalama dediğimiz malzemelerdir. Bu tür malzemelerin hepsi bizde mevcut.